Arkadaşlar bugünkü videomuzda Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda abim var. Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim. Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün oynayacağız. <laughs>
Ramazan'ın kanalının ilk videosu.
Evet.
Evet. Yuhuu.
Ee, bilirsiniz abimin kanalında mister P'yi çıkarmıştık.
Yuppi.
Buna da Nani'yi çıkarmıştık.
Dur dur, kanalın adını söyle gitsinler.
Ar- a- arkadaşlar bir de e, kanalın adı Ramazan Taştan. Yok. Ramazan Vurun mu? Adı neydi ya?
Ramazan Taştan'dır Ramazan.
Ramazan Taştan arkadaşlar.
Abone olursanız seviniriz.
Evet.
E, e, Ramazan'ın kanalı e, şey YouTube'da e, Ramazan Taştan yazarsanız e, çıkmaz büyük ihtimalle.
Birkaç tane video attıktan sonra çıkacaktır.
E, çıkar. Aynen. Bu videoyu hem Kenan Taştan'a hem de Ramazan Taştan'a atacağız.
Hı?
Haberiniz olsun.
Evet.
Benim kanalıma da abone olursanız sevinirim. Seviniriz. Şimdi Ramazan, hadi senin dediğin modda oynayalım. Hadi aç.
Açıyorum.
Sıcak bölge. Hemen bakayım. Hazır verdik. Hemen oynayalım.
Evet.
Yuhu.
Arkadaşlar bu arada yeni güncellemede gelen şey var ya. Altta ne şeyleri.
Aman.
Şu an elmas kapmaca duruyor iki tane. O en alttakini şey e, eksi artı alamıyoruz.
Ha. Hadi canım, öyle mi?
Evet.
Oynadın mı?
Aha, aşağı birkaç kere. O tekrar oyna ve çıkış yap ın yerinde dislike bir de like var.
Başka bir şey yok mu?
Yok.
Ha doğru ya, orası şey, kupa kazanmak için öbüründe kullanacağız.
Evet. Anam. Anam.
Öbüründe kupa kazanacağız. Hemen buraya attım ben yardımcılarımı. Evet, şöyle ateş ediyorum.
Ama orada do Ama orada şey kasabiliyoruz ya.
Yardımcılar ateş edin.
Ee, yok.
Görev. Ne?
Aynen orada görev de oluyor. Ne istesem şöyle oluyor. Ne bileyim yüz elli şey olunca bir tane ne yüz koyabiliyoruz. Falan var ya.
Anlamadım. Aç orayı hemen bakalım.
Evet, eksimizi yedi, yedik.
Aynen, güzel bir eksimizi aldık. Bakayım bakayım.
Aynen işte. Bak dur. Arkadaşlar şunu diyorum.
Görevi var bunun.
Aha. Ne şu normalinde varsa onda da var.
Ha.
Bakın arkadaşlar bunda yüz yirmiye kadar gelin diyor.
Normal nasıl?
İşte orada onu arttırıyor.
Nasıl ya? Aç bakayım.
Şunu arttırıyor. Ben doksan birim.
Tamam. Onu anladım. Aç aç. O haritayı aç.
Arkadaşlar adam bu arada efsane yapmış. Birkaç kere oynadım.
Hadi oynayalım bakalım. Artı ya da dislike veririz ona göre.
Ben artı verdim valla. Ama artı verince yine çıkıyor.
Aha bu ne?
Ana başka.
Her seferinde başka mı oluyor yoksa?
Evet galiba ama ad aynı. Bu ne lan? Ana a,
Deneme mağarası yapmış. Çok güzel.
şuraya şey doğuyor, buraya şey doğmuş, buraya bir sürü efsane yapmış.
Çok çok mantıklı. Herkes, bütün takımlardan bir kişi yan yana doğuyor. Çok mantıklı yapmış adam. Helal olsun. Ben buna on üzerinden beş veririm. O yüzden altı veririm daha doğrusu.
Aa,
O yüzden like atacağım. Bir de her seferinde aynı yerde doğmuyorsun. Her seferinde başka başka yerlerde doğuyorsun.
bak ben burada doğdum. Lan hı?
Lan benim kutumu kırma. Kırdı lan. Ben de yenisini koydum.
Bibi kesil. Ama bundan artı almıyoruz.
E işte en çok beğenilenden artı alacağız.
Eğlence.
Burada sadece o...
Ben de gönderdim. Birkaç tane şeyimi gönderdim ben de.
Ya burada oylamak için oynamıyoruz zaten.
Evet. Evet. Ben de birkaç tane şey gönderdim.
Amaç o.
Sonra bunları sıralamaya sokuyoruz.
Anladım. Şunu öl öl öl.
Türkiye sıralaması, dünya sıralamasına. Bildiğim üzere öyleydi.
Hadi iki tane daha şey gerekiyor Ramazan. Heh, almışız tamam.
Ay öldüm. İki tanesi gitti.
Tamam sorun yok, alırız biz bunu. Ben bu sefer buraya koyuyorum.
Eğlencesine oynamıyoruz mu ya?
Ama yine de kazanmak istiyorum.
Hı. Poco Star. Bu sefer de burada doğdum.
Allah ben gidiyorum ben gidiyorum ben gittim, sekiz tane verdim adamlara. Kesersiniz siz. Hepsi Poco'dan.
Abi Poco'ya vurabiliyordu sanki. Şansımız yok vurma. Abi sen vursana oradan.
Aa doğru, şöyle vuralım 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 vuralım. Ulti de attım. Vur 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 vur. Öl öl.
Abi oradan şey.
Aman boş ver, çok da önemli değil. Kaybettik. Bence harita çok güzel olmuş. Haritanın yapan kişi adı yazıyor burada.
Bak like ya da dislike.
Ben like verdim.
Ha bir de bak şöyle şey veriyor. Bu ne ya?
on tane şey verdi. Tamam güzelmiş.
Bana.
Ee, şimdi başka birininki galiba. Hemen oynayalım bir kere daha.
Hayır biraz uzun geçince öyle oluyor.
Biraz uzun geçince oluyor. Ha. Üstünde yazıyor mu acaba başkasınınki diye?
Yok yazmıyor.
Bakalım, evet başkasınınki.
Ana her defa. Ama ben de göndermiştim. Benimki niye yok?
Bilmiyorum o zaman. Ama bu hiç güzel olmamış bence.
Yok güzel olmuş ya.
Ben hiç beğenmedim. Dislike vereceğim.
Ama yine de adam şey yapmış ya. Emek atmış.
Uğraşmış ama bana ne Ramazan, güzel olmamış.
Dislike atacağım ben de.
Ben de vermiştim ama ha ilk başta elmas kapmaca haritasını oynuyorlar. Biz elmas kapmaca yapmadık ki.
Ha aynen. Anam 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 abi.
Bir de kupası yüksek kişilerden almışlardır büyük ihtimal. Ben senin yanına attım ultimi. Ölün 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 ölün. Bence harita hiç güzel olmamış.
<laughs> Öldü öldü öldü. Bence harita hiç, hiç güzel olmamış.
Bir tane ben hani şey haritada yüksek yüksek güçte damage vuran bir karakter varsa kazanıyorsunuz yani.
Arkadaşlar ben şey yapacağım ya. Neydi bu? Ben şey yapacağım.
Ne elmas kapmacada ne desem?
Ölün, geberin, gıbarın.
Oha, herkes senin peşinde.
altı yedi olacak şimdi. Geldim. Çat çat.
Yedi olamazlar çünkü onu öldüreceğiz.
Şu, şu Nita'yı kes. Nita'yı ölsene Nita'yı. Fena kestiniz. Şuraya atıyorum.
Hmm.
Ultimi koydurtmadılar yani. Ulan nerede doğdum? Öl öl öl. B'yi öldürdüm. Hemen ultimi atıyorum buraya. Ultimi attım ve kaçmalıyım hemen çünkü beni öldürecekler. Oğlum böyle bitmez ki maç. Çıkıyor kalkanlı olduğu için onu öldürüyor. Sonra o çıkıyor kalkanlı olduğu için onu öldürüyor. Böyle maç olmaz ki. Ama kaybedeceğiz. Maç olmaz diyordum, böyle kaybedeceğiz şimdi. Bak.
Ya şu ikisini öldürün.
Bak böyle maç bitmez.
Abi saklanacağız da saklanmıyoruz biz. Gel saklanak.
Hemen ultimi attım şöyle.
Herkes kestim. Herkes kesiyorum. Kestim.
Çok fena kestik. Şimdi kazanabiliriz.
Ben diri batıyor. Anasını takıyor.
Lay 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 lay. Atıyorum atıyorum ve kazandık.
Hmm, pat.
Ya şimdi kazandık diye yirmi tane güç puan verir bence.
Yıldız önce benmişim.
Jimbo yapmış bunu. Peki.
Jimbo Jimbo. Aa, senin görevin bitmiş.
Ben dislike verdim. Sen ne diyorsun?
Lan ben ya Aa, ben şimdi alana yapacağım. Çıkıyorum ben senden.
Ramazan mega açtım.
Evet bakıyoruz.
altı yazdı.
Altı yazdı arkadaşlar.
Aksesuar da çıkabilir. Shelly'nin aksesuarı çıkabilir.
Başka şeyim de yok.
Tora çıktı.
Tora çıktı. Oh my.
Gençler hemen gösteriyorum.
What? What?
What?
Abi sen bu şeyden çık, ben ona giriyorum hemen. O şeyden çık.
Tamam çıkıyorum, bekle. Oha! Sakın oynama dur. Ee, ben Kenan'ın altı e, buna geçiyorum.
Ee, Ramazan buraya geç.
Sen de başka bir şey geç. Hemen geç hemen, tamam.
Oha! Arka Arkadaşlar Tora çıktı.
Yuh.
Abi helal lan sana. Arkadaşlar Tora çıktı lan. Biz neredeyiz?
Dur dur, bu senin kanalının videosu olmayacak Ramazan.
Niye?
Dur. Şey neydi o hesap? He tamam. Şöyle yazacağız. E, başta yazacağız ki mister P çıkan hesaba Tara çıktı yazacağız. Aynen öyle yazacağız.
Hayır hayır gizemli.
Yok, gizemli yazalım aynen. Hadi birkaç el atalım.
Wow.
Tamam birkaç el atalım. Şey hesaplaşma.
Ben harita yapacağım abi.
Harita mı yapacaksın, olmaz. O zaman çık bunda yap.
Hayır tamam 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 tamam. Tarayla oynamak istiyorum. Ben oynayayım. Ama Tara çıktı ya çok. Arkadaşlar her öbür megadan da bir şey çıkma şansı var mı? Var.
Hadi Ramazan oyna oyna.
Ana çok güzel.
Gel buraya gel gel. Ana yokmuş. Tamam tabii ki.
Yakından kaç vuruyor bu lan?
Yakından daha çok vuruyor.
Evet. Yani yanıma birisi gelmemesi lazım. Yani gelmesi lazım da. Tek attım.
Ölmek istemiyorsa gelmesin.
Aynen.
sekiz yüzlük olduk hemen. Şurada Daryl var.
Tara olduğum için. Ne alaka ya?
Hiç alakası yok aynen. Tamam onu kestik, arkadaş doğdu. Bizi paramparça eder bu şimdi.
Bir şey olmaz, sen ölsen sıkıntı yok diyecekken.
Ben öldürdüm zaten.
Kestim.
Şu kutuyu... Dur bir dakika Ramazan sen vurma, ben kaç vuracağım merak ediyorum derken iki bin sekiz yüz vuruyorum şu an. Evet bakıyoruz. Tam bu tarafta.
Gelin. Abi menzili çok güzel gözüküyor.
Gençler bence hesap ballı.
Aynen.
Ben sana demiştim ya Google'dan baktırdım diye.
Ar ar aynen. Arkadaşlar bir de şey. Dur ulti aç. Oha ulti çok büyük gözüküyor. Arkadaşlarımız gördü abi. Ulti şöyle bir şey gözüküyor.
Oha. Evet süper, dokuz kupayı indirdik cebe. Hadi bir el daha atalım çabuk.
Tekrar.
Ana ben çıktım bile pardon. O zaman bundan sonra hep tekrar verelim. Burada güzel kupa kasarız.
Abi bir baksana bana. Ultimi doldurunca söyleyeceğim sana bak. Ya da orada bakamazsın ya ultimin şeyini.
Gel gel aşağı gel. Alan vuruyorsun sen oğlum şu an.
Alan vuruyorum ben.
Tamam çok hızlı aldık yukarıya. Tamam bunu da aldık.
Çok hızlı kutu alıyoruz ya.
Aynen ikimiz de çok güçlüyüz şu an. Kesin yine win gelecek, birinciyiz. Hop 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 hop. Bak bak hayır ben yandım ben yandım.
Sıkıntı yok abi ben.
altı yüz otuz altı yüz otuz ben öleceğim. Lan beş yüz canım kaldı ölmedim, şansa gel.
Piper'ı kestim. Onun arkadaşını kesebilir miyim? Kesemedim ama sen kestin.
Ben kestim. Dur ben burada bekleyeyim seni. on iki saniye boyunca beklerim. Eğer, ama eğer biri gelirse vallahi hiç şey yapmam, alırım Ramazan.
Aa Tara vardı orada. beş, dört, üç. Abi tam doğduğunda şey yap.
Sen alırsın.
Sen alabilirsin.
Sen sen al, ben almayacağım. Olsun onları. Şuradan
Amcamın oğlu ne yapıyorsun amcamın oğlu?
evet bunu da aldık. Aşağıda Tara var, gel.
Şurada
Ben dokuz yüküm.
yanına gitme atarım.
Amber'ı kesiyorum. Hadi Amber'ı kesemedim. Amber kaldı Ramazan. Arkadaşını kestim, kesersin. Çok az canı var bak. Derken doldurmuş bile. Neyse ikinci olsak da yeter.
Bir bak şimdi tam ultimi göstereceğim bir şey oldu.
Neyse. Neyse bir şey olmaz, tekrar oyna.
Abi videodan izler.
Aynen ben videoda izlerim.
Oynarız da abim de oynar.
Hadi Ramazan hızlı tekrar ver. Tekrar tekrar hızlı bir şekilde kasalım. Çok güzel kupa kasarız böyle.
Toru çıktı lan.
Nasıl becerdim ben o tarayı çıkarmayı? Ya keşke kutuyu videoda açsaydım ya.
Ama belki videoda açıl, belki çıkmayacaktı.
Olabilir ama Keşke videoda görüntüsünü gösterebilseydim. Çok isterdim göstermek.
Aha.
Şöyle Allah.
Onam.
Ben öldüm oğlum. Ramazan kaç bence.
Çok yavaş doluyor bunun da şey ya.
Evet, Mortis gibi doluyor. Şimdi hesabı ben geri alayım Ramazan.
Tamam abi. Ben de o arada şey yapacağım.
Bir hata oldu, lütfen tekrar deneyin. Ramazan hemen girdin mi hesabı?
Anam ne oldu?
Ben geldim. Şimdi sen hemen geç geç yukarıdaki aynen. Aynen. Ana ben de bunda kaldım. Dur e, ne yapalım, sen başka bir hesap. Bende üç tane hesap var. Ben Ramazan buraya geçtim.
Kenan buraya... Aa ben...
Sen geçmişsin.
Heh.
Tamam.
Arkadaşlar ben şimdi şuradan... Abi bak.
Tamam, sen harita oluştur.
Bakma yasak.
Ben hemen
Burada beş tane var. Şunlardan birisini siliyorum.
hemen buna geçelim. Ramazan kendine harita yap. Elmas kapmaca yapacaksın değil mi?
Hı hı.
Tamam, oynarız orada. Gençler Tara çıkardık. Nasılsınız? Üf.
Ramazan.
Tara'ya gel. Oğlum Tara lan. Ramazan yüz kırk liramız oldu.
Tamam o zaman mister P yükselt.
Burada. mister P'de yükselttim. mister P'de beş seviye oldu.
Oluştursana. He.
İsim. Ha, tamam. E, Bibi'yi de yüksel. Bibi de şeymiş. Tamam, ben Tara'yla bir maç oynayayım.
Şimdi. Abi sakın bakma.
Tek hesapla.
Abi bu arada bak. Koyabiliyoruz şunu.
Ha, gördüm, tamam.
Neydi? Ee, şimdi. Al. Al orada.
Sesi de çok güzel. Oo, menzili de bayağı büyük.
Uuu.
Menzili bayağı büyük.
Dur bir dakika. Lan.
Aha, öleceğim.
Dur hepsini bir kaldırayım şunların.
Dört canla kurtuldum Ramazan, şuna bak, dört canla.
Evet abi ben şurada şey yapıyorum, sen ne diyorsun ya?
Allah! Ulti. Ultim de sekiz yüz oluyor.
Allah dört taraflı yapacağım ya. Allah.
Uf, nasıl çıkardım ben Tara'yı ya. Tara adamsın Tara.
Ben çıkarsaydım Leon çıkarırdım.
He he, çıkardın he. Ben Tara'ya koyayım hemen bunun yerine. Hesap aşırı bağlı. Biz bu hesaba birkaç tane daha güzel karakter çıkarabilirsek bunu ana hesap ana hesaba çeviririz bunu.
Arkadaşlar biz bu bunda çok oynamayız ya.
En çok bunda oynarız biz. Değil mi Ramazan?
Evet.
Neyse ben Tara'yla oynamayayım.
Bayağı bir karakterler çıkarırız ona.
Ben sıcak bölgede oynuyorum şimdi.
Hele yeni Lou'nun şey gelecek ya o hesap. A- acaba orada kaç elmas verecek ya? Burada doksan veriyor.
Orada da doksan verir diye düşünüyorum.
Belki daha fazla verir.
Belki yüz verir. Bence en fazla yüz verir.
Nereden biliyorsun? Belki yüz vermez.
Belki çok verecek değil mi? Ben ultimi attım.
Bir ara yüz vermişti, iki yüz vermişti. Yok lan.
Yok lan, ne yapıyorsun sen?
Allah öleceğim öleceğim öleceğim. Tüh be. Neyse sorun yok, kazanırız herhalde. Ultisini çok sevdim. Oha, ultisinin menziline bak.
Eh işte.
Şöyle atayım, sen bir git içeri hemen seni şöyle. Ultimi attığımda hiçbir şey ateş de edemiyor, ulti de atamıyor.
Hayır çekiyor.
Ha, ulti o yüzden çok az vuruyor. Tamam, Jackie gibi.
Abi ama şey. Neydi?
Ulti çok az vurmasına rağmen çok iyi.
E başka bir yere koyarsan sana can veriyor.
Aynen, bir kere de karakterin üstüne atmadan bir deneyeyim.
Allah dur tekli yapayım şunu da. Evet arkadaşlar. Unuttum arkadaşlar sizi bir ara. Az önce. Devam edelim.
Hadi ölsene, Primo'yu öldürdük.
Burayı da böyle yapalım.
Böyle bıraktım buraya bakayım.
Tamam. Şuraya da koyayım.
Kazandık. Yo, yıldız oyuncu oldum ama.
Bakma abi. Olamaz mı ya?
Olabilir. altmış tane de jeton oldu maşallah.
Allah ya.
Şansa tara çıktı. Ramazan ben hemen tara yaptım şey ya.
<laughs> Tamam tamam. Hmm. Bakma abi.
Bakacağım ona.
Şu ışınlanmayı buraya koyalım arkadaşlar. Buraya da doğalım. Şu ışınlanmayı
Ama çok yavaş doluyor şey ya.
buraya koyalım. Öbürsünü çapraz olarak da şuraya koyalım. Evet. Bence oldu arkadaşlar. Kaydedelim. Ne diyor? Ne? O proje başlama noktalarına. He doğru. Abi. Oyuncuların başlama yerlerine koymamışım. Bitti diyor. Silmiştim onları.
Ha. Tamam burası bitti.
Ana.
Hemen bunu keselim. Seni de öldüreceğim diye keselim kitler.
Heh, tamam. Dur ya, iç içe de olsun hepsi.
İç içe mi olsun?
Anam hayır iptal.
Bütün takımlar aynı yerde olmayacak ama değil mi?
Yok yok.
Bir takım kendi şeyinde iç içe, bir takım kendi şeyinde iç içe.
Aynen. An. Ve ana bir tane araba yaptım abi, arabanın markası.
He, Audi.
Hı hı.
doksan altı doksan yedi hadi kazanıyoruz, kazanamadık. Kazanacağız.
Burayı da tamam. Anam. Tamamdır. Kaydedelim. Şimdi bunu hemen şeye yollayacağım.
Oo, Darli havada kaldı. Ultim çekince havada kaldı.
Bakın be. Şunu şöyle yapalım. Reddet diyelim. Az önceki Ramazan'da buydu. Gönder. Tamam. Şimdi bakalım.
Ramazan davet etsene beni, maçta mısın? Ben seni davet ettim.
Kabul ediyorum.
Ben Tara'yla oynayacağım. Şeyi aç. Dur. Ben mi açıyorum?
Neyse.
Yani ben açıyorum. Ben bunu açtım. Bakalım şimdi kim var?
Hep bunda oynayalım bakalım benimki gelecek mi?
Aynen bakalım. Aha bu kimin ki? Oo. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Çok güzelmiş.
Hakikaten çok iyi yapmış adam. Yani daha bazılarından daha az emek harcamış. Ama harita çok güzel olmuş bence. Ben böyle haritaları çok seviyorum.
Emek yok.
Ya nasıl emek yok?
Emek var yani çok az var. Lan bunu... Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Abi bu videoyu sana mı bana mı yollayacağız?
Bana yollamamız gerekiyor Ramazan.
Niye?
O hesaba Tara çıktı ya, o yüzden. İkisine de yollarız ya.
İşte ikisini de yollayalım demiştin ya sen başta.
Aynen ikisine de yollayalım. Boşver.
Dönüyorum abi sana. Dön dön dön.
Bana niye dönüyorsun ya? Neyle girdin sen, Nani'yle mi?
Nani.
Ultimi attım, kimse bilmiyor.
Neyse ben bırakıyorum, oynamayacağım. Evet arkadaşlar.
Ya oynar Ramazan. Hemen bitiririz.
I mean, I mean, I. Ondan değil ya ya.
Neyden Ramazan?
Canım işte.
Evet. E, bu elden
Kaç dakika olmuş? Anam.
yirmi dakika olmuş.
yirmi.
Bu maçtan sonra on beş saniye kalmış zaten. Bu maçtan sonra bitir.
Evet ama çok güzel video oldu ya.
Ben bitireyim. Aynen, hem karakter çıkardık hem yeni güncellemeyi gösterdik.
Ne alaka yeni güncellemeyi gösterdik de.
Ramazan şey geldi ya.
He. Evet.
Tamam o zaman kapanış yapalım. Dur dur.
Görüşmek üzere.
Lan bir dur, o kadar hızlı kapanış mı olur?
<laughs> Ana.
Neymiş adam? Sen dislike verdin. Ben like verip geliyorum, bekle. Like verdim ben. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.